Evet, yüzde üç şarj ile e-tron'umuzda gördüğünüz gibi on dört kilometre mesafe gösteriyor. En yakıt yüz seksen kilowattlık yakıt istasyonuna geldik. Bakalım yüzde üç, yani neredeyse sıfırdan yüzde seksene ne kadar sürede e-tron'umuz şarj olacak. Evet. Evet, şarj işlemi başladı. Gördüğünüz gibi yüzde üçten başladığı için yüz elli kilowatt hızı alamadık. Şu anda doksan altı nokta yedi kilowattla şarj etmeye başladık. Evet, yüzde yedi olduğunda yüz kilowatt hızına ulaştı. Evet, yüzde on bir, yüzde on iki olduk. yüz beş kilowatt saat gücündeyiz. Evet, şu ana kadar on dakika geçti. Neredeyse sıfırdan yüzde yirmi dokuza kadar doldurduk ve anlık hızımız yüz yirmi sekiz kilowatt, yüz yirmi sekiz kilowatt saate yükseldi. yüzde otuzuz bu arada. Bakalım toplamda yüzde seksene kaç dakikada dolacağız? Evet, e, şu anda yüz kırk bir nokta altı kilowatttan şarj oluyoruz. yüzde kırk ikiye geldik. Bir de aracımızın panosundan bu işlemi e, görüntüleyelim. Evet. Gördüğünüz gibi yüz kırk kilowatt olarak gösteriyor. on altı dakika sonra ben dolmuş olacağım diyor. Evet, e, şu anda yüz kırk sekiz kilowattla, yani bu araba zaten biliyorsunuz yüz elli kilowatt e, maksimum şarj kapasitesi var. Şarj hızı kapasitesi var. yüz kırk sekiz kilowattla şarj ediyor ve on dakika sonra işim bitiyor arkadaşlar. Bir de istasyon üzerinden bakalım. Evet, istasyon yüz elli kilowatt olarak ben diyor veriyorum diyor. Gördüğünüz gibi. Evet, istasyonumuzda yüzde altmış iki ve yüz elli iki kilowattla ben veriyorum diyor. Arabamızı kontrol ettiğimizde evet yüz elli bir kilowatt ve yüzde altmış üç oldum diyor. Evet, orası da altmış üç oldu. Gördüğünüz gibi bu araç tam performans, yani, e, Audi'nin vaat ettiği şarj gücüyle şarj olabiliyor arkadaşlar. Evet, şu ana kadar arkadaşlar, e, yirmi beş dakika geldi. Sıfırdan yüzde yetmiş bire yirmi beş dakikada aracımız doldu. Şöyle bakalım içeriye de. Ve tabii ki yüksek hızlı şarj olmaya devam ediyoruz. Evet. Son dört dakikası kaldı. yüzde seksene doğru hızı yavaşlatmaya başladı. yüzde seksene doldurduk. Hemen bakalım. Sıfırdan yüzde seksene arkadaşlar tam otuz bir dakikada doldu bu araba. Evet, sıfıra kadar düşmeyeceğinize göre değil mi? yüzde on şarjla yüzde on beş şarjla vardığınızda bu ne demek? yirmi yirmi beş dakikada işiniz bitiyor ve yolunuza devam ediyorsunuz demektir. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. İyi tronlu günler dilerim.